Selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün 2025 YKS yılında yaz tatilini nasıl geçirmeliyiz, neleri yapmalı ve neleri yapmamalıyız bunun hakkında konuşacağız. Tamamen tecrübelerimden elde ettiklerimle size çok önemli tavsiyelerde bulunacağım. Gerçekten bu video size çok şey katacak inanıyorum. Başlayalım. İlk olarak geometriden başlamak istiyorum. Bence geometri kritik bir ders, özellikle yaz dönemi belli bir kesimin acele ederek hemen başlaması gereken bir ders. Çünkü arkadaşlar geometri birikim isteyen bir ders, süreç isteyen bir ders, bir anda hızlı bir çalışmayla hemen karşılığını verecek derslerden biri değil bence. Özellikle geometride sıkıntı yaşıyorsanız son aylar çalışır hallederim, kışın başlar hallederim gibi düşüncelere asla kapılmayın. Ben bu hatayı yaptım. Geometri kısa vadede hallolan bir ders değil arkadaşlar. Temelinizi oturtmanız, uzun bir süreç vermeniz gerekiyor. Bu yüzden geometride sıkıntı yaşayan taraftaysanız erkenden geometriye başlamanızı tavsiye ediyorum. Bu yaz geometride sağlam bir temel inşa etmek için sizin için çok güzel bir fırsat, bulunmaz bir nimet. Aynı şekilde geometri çok kritik bir yer tutuyor bence TYT ve AYT netlerinizde. Bir kere TYT matematikte geometri olmadığı zaman direkt 30 soru üzerinden değerlendiriliyorsunuz. İyi bile yapsanız 28-29 doğru bile yapsanız sınırınız o oluyor, onun çok üzerine çıkamıyorsunuz. Aynı şey AYT için de geçerli. Bunun için geometriyi kesinlikle öğrenmemiz gerekiyor. Orada 10 soruyu çöpe atamayız, 10 soruyu ihmal etme lüksümüz yok. Geometride de yazın yapmanız gereken şeyi size söyleyeyim arkadaşlar. Çok fazla bir şey yapmanız gerekmiyor. Bu yaz oturun üçgenleri sağlam bir şekilde bitirin. İyi bir üçgen temeli atın. Bu yapabileceğiniz en iyi şey olur sizin için. Eğer geometride sıkıntılarınız varsa. Bu konuda da video anlamında Kenan Kara'yı net bir şekilde öneririm. Ben Kenan Kara'da ilerledim ve çok seviyorum videolarını. Onun harici Eyüp Bey'in geometri videolarını öneririm. Eyüp Bey daha çok klasik sorular üzerinden gidiyor. Daha konunun temelini klasik sorularla öğrenmek için faydalı olur. Kenan Kara ise daha çok yeni nesil ağırlıklı sorulardan konuyu anlatıyor. Bunlardan ilerleyerek geometride sağlam bir üçgen temeli atarsanız çok büyük ilerleme kat edersiniz. Bunun harici geometride başarılı olmak için sorularla uzun uzun uğraşın, hemen çözümlerine bakmayın, kendinizi zorlayın. Yine aynı şekilde dediğim hocalardan <coughs> soru çözümleri izleyerek soru çözümlerle de bakış açınızı geliştirin derim. Soru bankası anlamında da tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Kolay seviye için Karaköy 0, orta seviye için 3-4-5'i öneririm. 3-4-5 biraz kalındır, biraz uzundur ama iyidir, soru seviyesi güzeldir. Yine orta seviye için 3-4-5'in bir tık zoru olarak 1'e B'yi önerebilirim. Biraz daha orta zora geldiğimizde AC'nin soru bankası çok güzel, ben onda ilerledim. Onu net bir şekilde öneririm. Zaten geometrim iyi diyorsanız da orijinali çözebilirsiniz. Kitap anlamında güzel sağlam bir geometri temeli atın. Sonrasında keyfinize bakın. AYT matematiğiniz ciddi anlamda yükselecek sadece geometri ile bile. Devam ettiğimizde ikinci olarak TYT matematikten bahsetmek istiyorum. Bence yazın yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri de sağlam bir TYT matematik temeli atmak. TYT matematikte sıkıntınız varsa özellikle bu ilk 12 konuyu bile halletseniz bu sizin için çok önemli bir avantaj sağlar.
Oturun arkadaşlar, bir TYT matematik kampına başlayabilirsiniz. Bir sürü kamp var YouTube'da. Rehber matematiğim var, ne bileyim Mert Hoca'nın var, Bıyıklı Matematiğin oluyor diye biliyorum. Bu kamplarda herhangi birini seçebilirsiniz veya direkt herhangi bir oynatma listesi açabilirsiniz. Hangi hocayı seviyorsanız ondan. Şu konuları sağlam bir oturtun. Videonuzu izleyin. Sonrasında seviyenize uygun bir kitapla çözün. Daha yeni başlıyorsanız çok zor kitaplarla başlamanızı önermem. Kolay kitaplarla başlamakta bir sakınca yok. Seviyeyi yavaş yavaş yükseltirsiniz. Kitap sizi tabii ki biraz zorlasın ama yarısından fazlasını çözemiyorsanız da o kitapla şimdi uğraşmayın. Güzel bir temel atmak daha önemli. Öncelikle bu ilk 12 konuyu sağlam tutmak büyük avantajdır. Sonrasında bence bütün TYT matematiği de bu yaz halledebilme imkanınız var. Ve aynı zamanda TYT matematiğin bence en büyük önemi AYT'ye temel oluşturması. TYT matematik kendi başına tabii ki önemli. 40 soru var ve TYT'nin 3'te 1'ini oluşturuyor. Ama bundan da önemlisi AYT matematiği etkiliyor olması. TYT matematikte eğer bazı konularda sıkıntınız varsa, temeliniz sağlam değilse AYT matematikte de sıkıntı yaşarsınız. Nedir bunlar? En temel konular baktığımızda eşitsizlikler, denklem çözme, birinci dereceden, ikinci dereceden denklemler, üslü sayılar, köklü sayılar. Tüm bu konular AYT matematiğinizi etkileyecek konular ve bu konuları sağlam bir temelde oturtursanız, eksiksiz bir şekilde tamamen kendinize güvenecek seviyeye getirirseniz AYT matematiği çok daha sağlam ilerletebilirsiniz. Erkenden AYT matematiğe başlar, orada rakiplerinizin önüne geçersiniz. Ve aynı şekilde bir diğer noktada fonksiyon burada. Fonksiyon hem TYT hem AYT'de var. Bence fonksiyon arkadaşlar AYT matematiğin en önemli konusu. Ve TYT'de de olduğu için TYT fonksiyonu önce halledip sonrasında AYT'de AYT fonksiyon ile başlamak çok işinize yarayacak, çok önemli bir yöntem olur. Çünkü limit, türev, integral, ne bileyim parabol, eşitsizlikler, trigonometri bile çoğu konuda fonksiyonu kullanıyoruz. Polinom zaten en temelinde ve fonksiyon bilgisi bizim AYT matematikte iyi yapabilmemiz için en önemli nokta, en önemli kilometre taşı diyebilirim fonksiyon için. O yüzden önce fonksiyonu sağlam bir şekilde hallederseniz çok daha rahat edersiniz. Üzerine temelinizi daha kolay inşa edersiniz. Bu anlamda da bir fasikül kullanmanızı tavsiye ederim daha güzel götürmek adına. Şart değil ama fasikülün ekstra avantajı olur. Daha kolay orta seviye için, çap yayınlarını orta seviye için, acili daha zor seviye için de Apotemi'nin fasikülünü önerebilirim sizlere. Ve yine AYT matematik demişken AYT matematik, AYT matematik dedik. Bence bir diğer önemli nokta da AYT matematik çalışmaları. AYT matematiği kesinlikle ve kesinlikle yazdan başlayabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Eğer dediğim gibi TYT'de temeliniz oturmuşsa, bu ilk 12 konuyu öğrendiyseniz, saydığım denklem çözme, eşitsizlik, rasyonel sayılar, üslü köklü gibi konuları iyi bir şekilde biliyorsanız AYT matematiğe erkenden başlayabilirsiniz. Çünkü AYT'de sınavı kazandıracak ders matematik. Eğer eşit ağırlıkçıysanız ve özellikle de iyi bir derece istiyorsanız sizin her şeyiniz matematik olmalı. Sabah akşam matematik çalışıp matematiği çok iyi seviyeye getirmelisiniz. Çünkü eşit ağırlıkta fark yaratan alan net bir şekilde matematik. Sayısalcıysanız Eşit ağırlık kadar olmasa da yine matematik AYT fenden çok daha fazla önem arz eden bir kısım. Soru olarak aynı sorular olabilir aynı sayıda ama AYT matematikle çoğu kişi rakiplerin önüne geçiyor veya gerisine düşüyor. Bu yüzden eğer TYT matematik temeliniz sağlamsa AYT matematik için de beklemenize gerek yok. Özellikle de 11 konuları burada öne çıkıyor. Daha yeni 12'ye geçtiğiniz 11 konuları daha sıcak. Hazır sıcak sıcakken onları çalışmak yapabileceğiniz en iyi şey olur. Eğer oturtamadığınız, tam anlayamadığınız konular varsa alın size kocaman fırsat. Yazın, oturun o konuları güzelce bir çalışın. O konuları oturtun, oradaki eksikleriniz kapansın. Veya konuyu çalıştım, öğrendim ama yeterince pekiştiremedim. Sadece bir kitaptan çözdüm. Biraz daha sağlamlaştırmak istiyorum diyorsanız alın size fırsat, alın o konuları birer kitaptan, ikişer kitaptan daha çözün. İyice sağlamlaştırın. 11 konularını şimdi sağlamlaştırırsınız. Sonra rahat edersiniz. 11 konuları gerçekten sınavda çok önemli. Çünkü baktığımızda bence AYT'nin %60'ını falan 11 konuları oluşturuyor. Sınavın da %60'ını AYT oluşturuyor. Yani burada çarptığında sınavın %36'sını tek başına 11 oluşturmuş oluyor. O yüzden 11 konularını asla ve asla ihmal etmeyin. Devamında arkadaşlar bu dediklerim kadar önemli olmamakla birlikte yine bence yaparsanız çok avantaj sağlayacak bir diğer ders dil bilgisi. Dil bilgisi çünkü çoğu kişinin ihmal edip kulak ardına attığı bir ders ve daha sonrasında da sorunlar çıkartabilen bir ders. Çünkü şu an dil bilgisini çalışmadığınızda arkadaşlar Ocak, Şubat aylarında bunu çalışmanız çok daha zor olacak. Kış zamanı bunu çalışmanız zor olacak çünkü bir taraftan AYT matematikte ilerliyor olacaksınız, önemli konular olacak, belki limit çalışıyor olacaksınız, belki türev çalışıyor olacaksınız. Bir taraftan AYT fende eksikler olacak, o eksikleri nasıl kapatacağım diye belki debeleniyor olacaksınız. Denemelere giriyorsunuz, denemeleri iyi gelecek, kötü gelecek, her gün denemelerle uğraşacaksınız. Ve tüm bunların arasında dil bilgisi, ya o da şimdilik kalsın, onu sonra hallederim gibi bir düşünceye kapılabiliyor insan. Buna kapılmamak için dil bilgisini erkenden halletmek en iyisi. Hazır yazın bol bol vaktiniz varken dil bilgisini güzelce bir halledin. Sonrasında kafanız rahat olsun. Bir kere TYT Türkçe'ye 9 net 10 net cepte bir şekilde başlamış oluyorsunuz. Benim öyleydi şahsen. Ben dil bilgisini sağlam halletmiştim. Bakıyordum paragraftan yanlışım çıkıyor mu çıkmıyor mu? Paragraftan kaç yanlışım varsa çoğu zaman yanlış sayım oluyordu. Tabii ki her zaman full olmuyor. Ama çalıştığınız zaman genelde doğru yaptığınız bir ders, böyle çok ekstrem sorular çıkmadığı için eğer biliyorsanız dil bilgisini full oluyor genelde. O 9 soru 10 soru full doğru oluyor. Ve arkadaşlarınız 3-4 tane dil bilgisi yanlış yaparken siz direkt orada full yaptığınız için TYT Türkçe'ye zaten 1-0 önde başlamış oluyorsunuz. Bu yüzden erkenden bunu da halletmenizi tavsiye ederim. Daha detaylı ve mükemmeliyetçi gitmek isteyenler için kesinlikle Kadir Gümüş öneririm. Ortalama bir şekilde öğrensem yeter, aşırı detaya girmeme, fazla vakit harcamama gerek yok diyorsanız Türkçenin matematiğini önerebilirim. Ve yine dil bilgisinde fena değilseniz, iyi seviyedeyseniz direkt bir dil bilgisi denemesiyle ilerleyebilirsiniz. Daha temelden almak istiyorsanız bir soru bankasının yanında mutlaka çözmenizi öneririm. Dil bilgisi adına çözdüklerim de bu şekilde. Devam ettiğimizde ve yine klasik sabah akşam duyduğunuz bir şey, rutinlerden bahsedeceğim. Paragraf problem rutinleri.
Yani artık herkesin konuştuğu ve aşırı aşina olduğu bir kavram ama gerçekten bence yine de önemli. Paragraf problem rutini ve aynı şekilde geometriyle ben bunu eklerim. Paragraf problem geometri. TYT'ye baktığım zaman arkadaşlar bence TYT'de fark yaratan, iyi veya kötü yapmanızı sağlayan en önemli ders bu üç ders. Bunların üçü iyiyse genelde o insanın genel TYT'si de iyi oluyor. Çünkü TYT fen ve TYT sosyal çok zor dersler değil. Oturup çalıştığınızda yeterli emeği verdiğinizde ikisi de karşılığını veriyor. Ama bu taraflar biraz daha ekstra emek isteyebilen, biraz daha farklı yaratabilen alanlar. Özellikle paragraf tek başına 28 sorunun falan çıktığı bir alan ve paragrafı hallettiğiniz, hatta cümlede anlam, sözlü anlamda elinizde 31-32 soruyu bulabiliyor o taraf. Bayağı TYT Türkçe'yi halletmiş oluyorsunuz aslında. Problem ve geometri hallettiğinizde aslında büyük oranda TYT matematiği bitirmiş oluyorsunuz. Bu yüzden bunlar önemli noktalar. Bu önemli noktaları kaçırmamak için bunları rutine bağlamak ve aslında günlük çalışmalarınızın bir parçası yapmak, ayrılmaz bir parçası haline getirmek en güzel yöntem. Çünkü önemli bir şey ve bunun gözden kaçmaması gerekiyor. Normal şartlarda oturup bugün paragraf çalışsam mı çözmesem mi, bugün problem çözsem mi çalışmasam mı gibi bir ikileme kendinizi bırakmıyorsunuz. O artık bir rutininiz olmuş, yemek yemek gibi, su içmek gibi her gün belli bir düzenle onu yaptığınız için düşünmeden yaptığınız bir şey haline gelmiş ve bu kadar uzun bir süre bunu devam ettirdiğinizde, eğer kışın da bunu devam ettirirseniz sınava kadar burada ne sorunuz varsa büyük oranda o sorunuzu çözüyorsunuz. Çünkü gerçekten uzun bir süre düzenli olarak yeterli emeği vermiş oluyorsunuz ve bu dersler hallolduğunda zaten TYT'de çok büyük oranda mesafe kat etmiş oluyorsunuz. O yüzden bunlardan hangisinde eksiğiniz varsa özellikle eksiğiniz olan tarafa yoğunlaşmanızı öneririm. Paragrafta eksiğiniz varsa paragraf rutinine erkenden başlayın. Biraz paragraf ilerledikten sonra çıkmışları çözmenizi tavsiye ederim. Çıkmışlar bence bulabileceğiniz en iyi kaynak Türkçe adına. Denemelerden de çok daha kaliteli sorular olduğunu düşünüyorum. Problemde eksiğiniz varsa problem çalışın. Burada da kolay kitapla başlamaktan çekinmeyin. Kolay, orta, zor diye seviye seviye ilerletebilirsiniz. Yine aynı şekilde sıkıntınız varsa bir problem kampı izleyebilirsiniz. Kendinize güveniyorsanız direkt orta seviye bir kitapla başlayıp kendi başınıza ilerletebilirsiniz. Ama bunlarda eksiğiniz varsa lütfen ihmal etmeyin derim. Evet arkadaşlar, dersler anlamında söylemek istediklerim bu kadar da. Sonraki videoda daha çok günlük düzenim nasıl olmalı, nasıl çalışmalıyım, psikolojik yönünü, uzun vadeli yönünü yönetmek için neler yapmalıyım, bunlardan bahsedeceğiz. Bence çok da önemli noktalara değineceğim. Bir sonraki videoyu da mutlaka izlemenizi öneririm. Part 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hala abone olmadıysanız abone olun yani.